Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün burada sizlere Hayal Kurmaya Cesaret Eden Köpek adlı kitabın özetini yapmak istiyorum. Kitap 120 sayfadan oluşmakta. Büyük anne ve büyük baba Feryat bir çiftlikte köpekleriyle beraber yaşamaktalardı. Bazen bu çiftliğe büyük baba Feryat'ın oğlu ve torunu gelmekteydi. Büyük baba Feryat torununu çok seviyordu. Evdeki köpeklerinin yine yavrusu oluyor. Köpeklerin isimleri şu şekilde: Benekli, Pasaklı, Sarışın ve bir de yaşlı kedi vardı evde. Yavru köpeklerden bir tanesi ölmüştü, cansız, güçsüz olduğu için. Yavru köpeklerden bir tanesini de yaşlı kedi parçalamıştı. Bir gün büyük baba Feryat hastalandığı için büyük anne ile evden çıkmışlardı. Evde kimse yoktu. Evde kimsenin olmadığı gün köpekler tuhaf bir koku aldılar önce. Daha sonra yanlarına bir et parçası atıldı. Et parçasından tuhaf kokular gelmekteydi. Pasaklı siyah renkli köpek bu kokudan şüphelendiği için eti yemedi. Tüm uyarılarına rağmen annesi ve diğer kardeşleri eti bir iştahla yedi. Annesi ve kardeşlerine bir şey olmadığını düşünen Pasaklı aç kalmıştı. Kendisi de yemediğine pişman oldu. Ancak bir süre sonra annesi ve kardeşlerinin uykuya daldığını görünce çok korktu. Çünkü farklı bir koku almıştı. Eve bir yabancı gelmişti. Yabancı annesini ve kardeşlerini alıp kafese koymuştu. Pasaklı her ne kadar havlasa da bağırıp çağırsa da annesini ve kardeşlerini uyandıramadı. Onların gitmesine engel olamadı. Pasaklı hırsıza saldırmıştı. Kendisinin de götürülmesine engel olmuştu. Hatta hırsızı kovalamıştı. Onu ısırmıştı. En sonunda onun ayakkabısını alıp eve doğru getirdi. Eve geldiğinde büyük baba Feryat köpeklerinin yerinde olmadığını gördü. Sadece Pasaklı'nın ağzında ayakkabıyla eve geldiğini görünce anladı ki hırsızlar köpeklerini almıştı. Bu ayakkabı da hırsızın ayakkabısıydı. Ayakkabıyı alıp kapıya asıyorlar. Aradan aylar yıllar geçmişti. Pasaklı artık büyümüştü. Pasaklı arada dışarıda dolaşıyor, müziğe doğru gidiyordu. Kiliseden müzik sesi geliyordu. Pasaklı'yı mest ediyordu bu müzik. Ancak yolda her seferinde müzik kesiliyordu. Bir gün başka köpeklerin alanına girdiği için köpekler Pasaklı'ya saldırıyor. Pasaklı bir şekilde kendisini savunmayı başarıyor. Ancak bir tane beyaz köpek de geliyor. Ona yardımcı oluyor, ona eşlik ediyor. Beyaz köpekle arkadaşlık kurmaya başlıyor. Aylar sonra Pasaklı'nın yavrusu oldu. 4 yavrusu olmuştu. Ancak yavrularından bir tanesi zayıf olduğu için 2 gün içerisinde ölmüştü. Pasaklı'yı bu durum çok üzmüştü.
Bir gün fırtına çıkıyor ve evlerin çatısı zarar görüyor. Büyük baba Feryat hem komşusunun ricası üzerine komşusunun çatısını yapmak hem de kendi evinin çatısını onarmak için paraya ihtiyaç duyuyor ve bu yüzden köpeklerini satması gerekiyor. Pasaklı yine tuhaf bir koku alıyor. Tanıdık bir koku. Annesinin ve kardeşlerinin kaçırıldığında aldığı kokuyu duyuyor ve o yabancıyı görüyor. Yabancıyı gördükten sonra havlamaya, hırlamaya başlıyor. Ancak büyük baba Feryat onu bağladığı için hiçbir şey yapamıyor. Eğer zincire bağlı olmasaydı o yabancıyı ısırıp parçalayacaktı. Çünkü o yabancı onun annesini ve kardeşlerini kaçırmıştı. Şimdi de büyük baba Feryat yavrusunu bu adama satacaktı. Pasaklı yavruları satıldığı için, hatta bir hırsıza satıldığı için öfkeliydi, sinirliydi, haksızlığa uğradığını düşünüyordu. Bu yüzden sürekli havladı, sürekli uludu. Büyük baba Feryat her ne kadar onu susturmaya çalışsa da başarılı olamadı. Hatta Pasaklı o öfkeyle büyük baba Feryat'ı ısırdı. Büyük babanın oğlu gelip onları ayırmasaydı Pasaklı belki hiç ısırmayı bırakmayacaktı. Büyük baba Feryat yine Pasaklı'yı zincirle bağlamıştı. Ancak günler sonra Pasaklı'nın zayıflamış, güçten düşmüş olduğunu görünce zincirlerini çözüyor. Pasaklı artık dışarıda rahat rahat dolaşmaktaydı, gezmekteydi. Hatta farklı bir köpekle tanışıyor. Kahverengi köpekle arkadaşlık kuruyor. Pasaklı yine hamileydi. Büyük baba Feryat onu uyarmıştı. Dışarıda dolaşmaması gerektiğini söylemişti. Çünkü her an doğum yapabilirdi. Ancak Pasaklı ve yaşlı kedi dışarıda dolaşırken bir grup köpeklerin kavgasını görüyorlar. Kavgada beyaz köpeğin saldırıya uğrayacağını anlıyor Pasaklı. Yaşlı kedinin uyarılarına rağmen kavgaya karışıyor. Amacı beyaz köpeğe yardım etmekti ve orada yaralanıyor. Kavga bittikten sonra beyaz köpek ona teşekkür etmek yerine çok sinirleniyor. Bunun bir liderlik yarışı olduğunu dile getiriyor. Pasaklı çok üzülmüştü, hayal kırıklığına uğramıştı ve sancısı tutmuştu. Çok korkuyordu, bu ıssız yerde doğum yapmaktan korkuyordu. Ancak büyük baba Feryat geliyor ve onu eve götürüyor. Evde yavrularını yine doğuruyor. Büyük baba Feryat yine onun yavrularını satmıştı. Ancak yavrularından bir tanesi Kori'yi satmamıştı. Pasaklı Kori ile teselli buluyordu. En azından Kori yanındaydı. Onun büyümesini görecekti. Onun büyüdüğü günlere şahit olacaktı. Bir gün eve tavuk getiriyorlar. Yaşlı kedi ve köpekler bu tavuğa görümce diye sesleniyorlar. Bunun isminin görümce olduğunu düşünüyorlar duydukları konuşmalardan. Tavuk çok hırçın ve yaramazdı. Köpeklerin yiyeceklerini de yiyordu.
Büyük Baba Feryat yaşlı ve yorgundu. Artık gücü yetmiyordu. Bütün hayvanlara yetişemiyordu. Kendisine bile zor bakıyordu denilebilir. Bu yüzden köpeklerden birini satmak zorundaydı. Yine o tanıdık kokulu adam gelmişti. Köpek taciri gelmişti. Pasaklı zincire bağlanmıştı. Çok korkuyordu. Ya kendisi ya da yavrusu Kori satılacaktı. Çok endişeliydi. Ne kendisi gitmek istiyordu ne de çocuğundan ayrılmak istiyordu. Ancak Kori'yi Büyük Baba Feryat satıyor. Bu adam alıp Kori'yi götürüyor. Pasaklı hiçbir şey yapamıyordu çünkü zincire bağlanmıştı. Bir başka gün öfkeyle bir kadın geliyor eve. Nerede o köpek? Bu köpek benim kocamı ısırdı diye bağırıp çağırıyor. Evin her tarafını arıyor, köpeği arıyor. Köpeğin kaçıp buraya geldiğini sanıyor. Ancak köpek kaçıp buraya gelmemişti. Daha sonra onun arkasından o tanıdık kokulu adam geliyor. Yani köpek taciri geliyor. Meğersem kadın o köpek tacirinin karısıymış. Kori onlara satılmış. Kadın kapıda asılı olan ayakkabıyı görünce "Aa, bu senin ayakkabın değil miydi?" vesaire diyerek tüm olanları hatırlatınca büyük baba anlıyor ki aslında daha önce çalınan köpekleri bu adam çalmış, hırsızlamış ve her geldiğinde Pasaklı'nın öfkelenmesi, zincirini zorlamasının sebebini anlıyor. Hırsızlar diyerek bağırıp çağırarak köpek tacirini kovuyor. O süreçte oradan zaten onlar kaçıyor, evden ayrılıyorlar. Sonra Kori geliyor, Pasaklı'nın yavrusu geliyor. Üstü başı kirpas içerisindeydi ve zayıflamıştı. Ağzından da köpükler geliyordu. Büyük Baba Feryat ve Büyük Anne Kori ile ilgilenmeye çalıştılar. Ancak her ne kadar uğraştılarsa da Kori zehirlenmişti, orada ölüyor. Büyük baba torunlara kolaylıkla ağaca tırmanıp kolaylıkla hurma toplayabilsinler diye çelik bir merdiven inşa etmişti. Pasaklı sürekli yolları gözlüyordu. Büyük baba Feryat'ı arıyordu. Büyük baba Feryat'ın gelmesini bekliyordu. Çünkü günler öncesinden Büyük Baba Feryat ve Büyük Anne evden ayrılmışlardı. Bir süre yoklardı. Evde kimse yoktu. Yaşlı kedi bir gün Pasaklı'ya beyaz köpeğin, yani daha önceden satılan yavrusunun nerede olduğunu söylüyor. Bir müzisyenin evinde olduğunu dile getiriyor ve yolu tarif ediyor. O gün bir heyecanla Pasaklı yola çıkıyor ancak hava karardığı için geri dönmek zorunda kalıyor. Zaten yolu da tam olarak bilmiyordu. Geri döndüğünde etrafta bir sessizlik var, bir ıssızlık, bir yalnızlık var. Bunu sezinliyor. Yaşlı kediyi ve o hırçın tavuk görümceyi arıyor.
Ancak ikisini de yerde kanlar içinde görüyor. Yaşlı kedi ve görümce denilen tavuk kavga etmişler. Görümce ölmüş, yaşlı kedi ağır yaralanmıştı ve yaşlı kedi de orada ölüyor. Pasaklı yapayalnız kalmıştı. Hiç kimse yoktu. Pasaklı daha önceden satılan yavrusu beyaz köpeği aramaya çıkıyor ve onu görüyor. Onun sahibinin kör olduğunu, beyaz köpeğin yavrusunun ona yardımcı olduğunu, onu yürüttüğünü görüyor ve çok mutlu oluyor. Yavrusunun bir yerlerde mutlu mesut olduğunu, yavrusunun bir yerlerde mutlu mesut olgun bir yetişkin olduğunu görmek onu mutlu ediyor ve eve dönüyor. Eve dönerken yolda büyük baba Feryat'ı görüyor. Yaralanmıştı, düşmüştü. Beraber eve gidiyorlar. Ancak birkaç gün sonra büyük baba Feryat yine hastalanmıştı. Büyük anne ile beraber evden çıkıp gidiyorlar. Ev yine ıssızlaşmıştı. Kimse kalmamıştı. Pasaklı birkaç gün sonra aç kalıyor. Başka bir köpeğin yemeğini almaya çalışırken ağır yaralanıyor. Çünkü o köpek ona saldırmıştı. Gözlerini açtığında kendisini evin mutfağında buluyor. Büyük baba vardı ve büyük anne onunla ilgileniyordu. Büyük anne Pasaklı'yla ilgilenmeye çalışıyor. Ancak onun durumunun ağır olduğunu görünce büyük baba bundan etkilenmesin diye köpeği alıp dışarı çıkarıyor. Dışarıda Pasaklı ayağa kalkmaya çalışıyor. Her ne kadar hareket etmeye çalışsa da hareket edemiyor. Pasaklı içeriden gelen ağlama seslerini duyuyor. İçeride bir telaş olduğunu anlıyor. Ancak kendisi de hareket edemiyor. Aslında Büyük Baba Feryat ve Pasaklı aynı gün ölmüşlerdi. Büyük Baba Feryat karısıyla beraber yaşamaktaydı ama bazı zamanlar oğlu ve onun ailesi de geliyordu. Özellikle torununu çok seviyordu Büyük Baba Feryat. Köpeklerle de elinden geldiğince ilgilenmeye çalışıyordu. Köpeklerin yavrularını satarak bir takım ihtiyaçlarını gideriyordu. Pasaklı simsiyah renkte bir köpekti. Ancak bu siyah renk tam siyah değildi, mavi çalan renkteydi. Geceleri Pasaklı'nın bu siyah tüyleri mavimsi bir şekilde parlıyordu. Evet arkadaşlar, kitap bu şekildeydi. Bir sonraki kitap özetlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Sizler önemlisiniz.